Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere Temmuz ayında kendime satın aldığım çizgi romanları, bir tane de ekstra bir ürün var, onu göstereceğim. Çizgi romanlarla ilgili alımlarımı göstereceğim. Neredeyse hiçbir şey almamışım bu ay, o yüzden çok kısa bir video olacak <laughs> gibi geliyor ama hadi bakalım diyerekten. Öncelikle dükkanda bir ikinci el kitap satışı falan gibi etkinlik yapmıştık. Orada bir dükkan insanı, dükkan dostu Garfield çizgi romanı getirmiş bir tane. Ben de hani Garfield'a bayılırım. Bu kitabı aldım, bayağı da hoşuma gitti. <laughs> Yani anlamsız ucuz bir fiyata satıyordu zaten ve aldım hani. Bayağı da keyifli okudum. Ben Garfield'a bayılıyorum. Bant karikatürü de genel olarak çok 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 bayılıyorum. Hakikaten bu ayın en güzel alımlarından <laughs> bir tanesi oldu. Çok mutluyum Garfield'dan dolayı. Türkçe'de göstereyim. İki tane Türkçe almışım sadece bu ay. Bunların bir tanesi haliyle Fantastic Dörtlü'nün 6. ve son cildi. Bir diğeri de Swamp Thing Efsanesi'nin 6. ve son cildi. Bu ikisinin arasında çok dramatik bir fark var. Onların o da daha doğrusu şu Swamp Thing Efsanesi'nden ve Alan Moore'dan genel olarak haz almıyorum. Yani okumadım. Bakarız, bakacağız gibi bir yerdeyim ama hani yani ileride böyle ulan alsaymışım güzelmiş falan gibi bir tribe girerim diye çok hakikaten büyük korktuğum için aldım ben Swamp Thing'leri şimdiye kadar. Şu anda kesiyorum diğerlerin hepsi var mı diye. Var, görebiliyorum rafta. Belki bir ara okurum. Hani tamamının güzel olduğuna inancım neredeyse hiç yok. Ama ve lakin okursam iyi fikirler varmış galiba derim. Ve hakikaten de güzel belli başlı sayılar vardır gibi geliyor ama onun dışında hani ne çizimiyle ne hikayeciliğiyle bana hitap eden bir çizgi roman değil maalesef ama dediğim gibi hani bu şimdilik öyle algılıyorum ben. Bütün ön yargılarımla beraber. Şeye göre bakacağız. Bir kere daha bir nokta okuyacağım, okuyunca bakacağız. Dediğim gibi Türkçe tamamı yayınlanmış oldu Swamp Thing Efsanesi'nin de haberiniz olsun. Bu kitapta dediğim gibi bu serinin son kitabı ve Swamp Thing'den benim için farkı inanılmaz bir hikayenin sonu olması. Yani ben Jonathan Hickman'ın Fantastic Four'undan çok yüksek keyif alıyorum. İnanılmaz büyük bir olumsuz ön yargıyla okumaya başlamıştım zamanında. Yani Türkçelerini almıştım ama ya bakarız dursun falan gibi triple almıştım. İşte okumaya başladığımda kaçıncı ciltleri hatırlamıyorum. 2, 3. Emin değilim. Her neyse bir önümde yok. İnanılmaz bir çizgi roman serisi. Hakikaten ben Fantastic 4'ten hala nefret ediyorum. Hani filmi izledim. Bir kere daha pekiştirdi o nefretimi. Ben de o filmi izlemek lanet olsun. Bu ne kadar neyse. Hani filme dair fikir belirtmeme gerek yok. Bu çizgi romanda da onun tam tersi. İnanılmaz büyük bilim kurgu fikirler. Hafif atlamalı ama hakikaten o atlamayı çok iyi kullanan devasa iyi yapılmış kurgular ve hani hakikaten her şeyin planlanmış hissettirdiği hikayenin hem kendi içinde birkaç parçada bir böyle ulan ha ha bu böyleymiş, oha böyleymiş dedirten, en sonunda da bitince devasa bir tatmin veren muhteşem bir hikaye. Jonathan Hickman'ın Fantastic Dörtlüsü. İnanılmaz. Bu ay aldığım. Alabildiğime genel olaraktan bu ay aldım, iyi alım kötü alım diyemeyeceğim. Alabildiğime, Türkçe olaraktan da edinebildiğime sevindiğim bir seri. Attım kenara ve 3 tane İngilizce cildimiz varmış, onları göstereceğim.
Yani kendim tutamadım ve Dandadan cilt 7 aldım. Bu da hani şey gibi oldu böyle, hani Türkçe ikinci cildi çıktı ve o an hani şeyi düşündüm ya, ben hani Dandadan'ı işte 68 cilt sürse 68'de Türkçe yayınlansa ben 68 cilt Dandadan almak istiyor muyum abi? Kafamda çok tarttım. Ben ikinci Türkçeyi alacağıma bir tane daha İngilizce alayım bakalım ne olacak gibi tribe girdim. Ya hala nefret ediyorum ciltleme konseptinden Dandadan'ın çünkü yani buna da baktım, daha okuyamadım. Okuduğum kısımları, hikayenin büyük bir kısmını okumuştum zaten de. Bu Dandadan ciltlerinde lanet olsun ki yani hayatımda ilk defa bir çizgi roman cildinde gördüğüm, mangada gördüğüm hani bir şey yapıyorlar ve ya hikaye bitmiyor abi. Yani 7. ciltte bir şey yani oluyor tabii de hani 7. cilt aldım ve okey burada bir nokta koydum. Yeter lanet olsun diyebilsem noktada bırakacağım. Ama merak etmeyin 7'yi de aldım. Yani sonsuza kadar Türkçesini almaktansa bir yere kadar İngilizcesini alacağım galiba. O yeri de bir noktada bulacağım. Şimdilik emin değilim kaçta. Attım kenara. <laughs> Yine bir anlık alım oldu. Ben hiç siparişi vermeyi bile düşünmemiştim açıkçası. Land of the Lustrous 12. cildini aldım. Bu da yine böyle bir şey konuşurken dükkanda bir şey tartışırken ulan Land of the Lustrous 13. cildi çıktı mı son cilt ve onu alacaktım. Bu seri inanılmaz bir seri. Beni çok yükseltti. Yani bir hem manga olaraktan hem özellikle hikayenin son bir anı, bir yeri, bir macerası, bir sekansı var son ciltte. O beni çok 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 yükseltti. O yüzden Land of the Lustrous 13'ü bekliyordum. Bir baktım siparişleri, sipariş verebiliyor musun? 13 çıkmış bile. 13 daha çıkmamış. O yüzden 12 çıkmıştı. Yani dükkan üzerinden haliyle. 12. cildi sipariş ettim. Bu beni doyuracak mı? Yoksa bir noktada 13'ü görünce o da beni tahrik edecek, 13'ü de alacağım mı bilmiyorum ama ya en azından bir cildini şimdiye alabilmiş olması sevindiğim bir çizgi roman serisi. Hakikaten beni çok etkilemişti. Hem görselliğiyle, hem kurgusuyla, hem yazımıyla, hem anlattığı genel olarak şeyle falan. Land of the Lost 12'yi aldım. Dediğim gibi 13'ü göreceğiz. Tahminen alırım. Ya unutmazsam, gözümden kaçırmazsam 13'ü de alırım büyük ihtimalle. Atıyorum ve son çizgi romanımız geliyor. O da Iron Fist'in Epic Collection birinci cildi. Buraya en şeyi fark etmemişim yani hani Claremont var, John Byrne var, Larry Hama var falan böyle tam böyle hani benim için ideal bir işte o eski çizgi roman işte aralığındaki yazarlar, çizerlermiş. Görünce aklım çıktı ve hani hemen aldım kendime. Okuyamadım henüz, fırsatım olmadı. Şu anda Tom King'in Wonder Woman'larını okuyorum yeniden. Her neyse yani çok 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 heyecanlıyım <laughs> hakikaten yani beklediğim kadar iyi çıkarsa çok yani bu senenin en iyi alımlarından bir tanesi olabilir. Iron Fist'in ilk cildi, Epic Collection'ın ilk cildi. İlk.
Şu ilk 15 sayısını artı 2 tane Marvel Team Up sayısı, 2 tane Marvel Premiere sayısı varmış içinde. İnanılmaz doyurucu bir cilt. Heyecanla bekliyorum okuyacağım anı. Çizgi romanlardan bu kadar. Bir tane de kendime dayanamayıp neyin gazına geldim hatırlamıyorum. Ne ama bir Wonder Woman'la alakalı bir gazdı. Tam kestiremiyorum şu anda, unuttum. Kendime ikinci <laughs> internetten Justice League Unlimited'ın Season 1 DVD'sini aldım ama birinci sezon değil tam olarak. Bu aslında böyle bir iki sezon Justice League diye gidiyordu. Sonra Unlimited oluyordu ve iki sezonda Unlimited'ı vardı galiba. Bu Unlimited'ın ilk sezonu aslında yani dizinin üçüncü sezonu gibi bir şey. 4'te inanılmaz Darkseid dövüş falan varmış. Onu unutmuşum ben. Her neyse. Dayanamadım. Bir şekilde fiziksel medya olaraktan da elimde bulunsun, ne olur ne olmaz dedim. Çünkü bir de bizde hiçbir yerde hani korsan olmayan bir şekilde işte hiçbir Türk Netflix'te veya Disney'imizde veya şuramızda buramızda yok diye biliyorum. O yüzden fiziksel olaraktan bu DVD'yi alayım dedim ve <laughs> ikinci el sağlayayım ki internetten bulabildim ve edinebildim diyorum ve bu ayki alımlarımdan bu kadar. Bir dahaki ay görüşürüz.